Bir şey okumuştum da çok zaman geçti. Genç Osman zamanında Osmanlılar bir Lehistan seferine çıktıklarında bunun bir bölümünü bu cadı avına dönüştürüyorlar.
Evet.
Hani Osmanlılar sefere çıktı mı dememin sebebi o. O da şöyle. Bizimkiler inanmıyorlar tabii. Yani böyle bir kültür inançsal olarak yok Müslüman toplumlarda.
Hı hı.
Osmanlı'da da yok. Fakat o bölge, yani baştan beri konuşuyoruz, buna çok yatkın. Bu sebeple Lehistan bölgesinden habire merkeze şikayetler geliyor. Yani biz burada cadılar görüyoruz, işte cadılar bize saldıracak, ormanda cadılar var. Sultan da diyor ki Serdar'a, gidin diyor dağda bir tur atın, işte öldürdük falan deyin, milleti yatıştırın diyor.
Evet, bu şekilde pratik yaklaşıyorlar. Ebu Suud Efendi'nin hortlak fetvasının sebebi de yani. Muhtemelen ahali yatışsın.
Tabii tabii.
Köyü terk edip de yani oradan göç etmek zorunda kalmasın diye.
Tabii o zaman ekonomi bozulur zaten, üretim zarar görür bundan.
Tabii. Yani pragmatist bakıyor burada devlet yani tamamen haliyle.
Yani inanmasa da toplumun isteğine de bir anlamda karşılık vermiş oluyor diyelim.
Evet.
Şimdi bir soru var. Diyor ki Ferhat Bey, yönetmenimiz bu arada kendileri, doğudaki ejderha figürü korku miti midir yoksa bir tanrılaştırma mı, unsuru mudur diyor.
Tüm Doğu kültürde değil. Çünkü mesela bizde de şimdi hazine bekçisi olarak anlatılan bir ya da evliya bedduasıyla taş kesilen bir canavar figürü olarak da anlatılıyor. Alt edilmesi gereken bir kötülük olarak da. Ama mesela Çin'de bilgelikle vesaire belli tanrısal figürlerle ya da uzak, daha uzak doğuda bağdaştırılabiliyor tabii. Ama bizde işte böyle bir alt edilmesi gereken bir güçlük. Ya işte filan evliyanın bedduasıyla şuradaki ejderha taşa dönüştü gibisinden bayağı böyle ilahi müdahaleyle durdurulan bir canavar olarak tasvir ediliyor.
Ama şimdi ilginç yorumlar da var. Mesela şey soruyorlar. Sarımsağın korkudaki yeri nedir? Niye sarımsak <laughs> kullanılıyor? Sarımsak doğal ya da korkuyu nasıl gideriyor insanlar? Hadi öyle başlamış olayım ben de soruyu.
Şöyle, sarımsak ilginç bir bitki. Yani şöyle ilginç bir bitki. Biz hani Balkan'da vampire karşı kullanıyorlar. Anadolu'da da nazara karşı kullanıyorlar. Ya asıyorlar işte duvarlara bunu ya da sarımsak kabuğunu soğan kabuğuyla birlikte alıp yüzellik otuyla birlikte kavurup bunu tütsüsünü yapıyorlar insanlar.
Dolaştırıyorlar. Hı-hı.
Evet, böyle bir, yani çok ilginç dememin sebebi bu. Muhtemelen yaydığı kötü kokuyla alakalı. Yani bu kötü kokunun belli fenalıkları da kaçıracağı düşünülüyor. Çünkü yüzellik otu da teknik olarak hani böyle bir hoş olmayan bir koku yaydığı için bu şekilde kullanılıyor. Yani aslında pratik görünen bir yönü var burada hani. O kokuyu ya da atmosferi tamamen değiştirmesi ya da dikkati daha çirkin, daha kötü, daha değişik görünen bir şeye çekerek nazarı engelleme. Çocuğun üstüne boncuk takmaya da işte efendime söyleyeyim Çocuğu yüzüne kömür çalma gibi yani. Ya da çocuğu çirkin diye sevme gibi.
Kara kara sürüyorlar ya tabii.
Kötülüğün dikkatini başka bir şeye çekme mevcut olandan.
Ama bu karabasanla ya da ne bileyim diğer motiflerle de ilgili değil mi?
Genelde bu mantık güdülüyor.
Biraz da şundan da bahsedelim istiyorum. Yani bizim kendi halk kültürümüzün içerisinde doğumla ilgili korku unsurları var.
Evet.
Çocuğun kırkının çıkmasıyla ilgili korku unsurları var.
Evet.
Biraz bunları işte al karısı nedir bunlar?
Al karısı var.
Bunlar da bir tür cinler ve ifritler mi?
Genelde işte bizim halk bilimci arkadaşlar bunu daha iyi açıklıyorlar. Geçiş ritüelleri diyorlar. Yani bu işte doğum, düğün ve ölüm gibi olaylarda insanlar belli tedbirler almak gereği hissediyorlar.
Ölüm.
Doğum mesela hamilenin ve yani daha doğrusu lohusanın, doğum yapan kişinin ve bebeğin çok korunması gerektiğinden sürekli işte hamilenin başında ya da lohusanın başında birinin beklemesi. Özellikle işte al karısı ya da al basması denilen rahatsızlığa, varlığa karşı belli ritüellerden geçilmesi ki bu ritüeller de çok acayiptir. Yani kadına ceket giydirip camdan dışarı ateş ettirmeyi de içerir. Efendime söyleyeyim odaya kadının üstüne sürekli erkek ceketi koymayı da içerir. Hani korksun diye.
Böylece orada eril bir güç olduğunu ve onun sahipsiz olmadığı düşüncesini ortaya koymaya çalışıyor.
Evet, evet.
Evde cesaret var anlamında.
Evet, evet. Ya düğünde de mesela şey al kuşak bugün niye al kuşak bağlanıyor? Şimdi bizim beyaz gelinlik moda olmadan önce kırmızı al gelinlikler görüyor ve bu da gene al karısına karşı bir tedbir yani.
Kırmızıydı tabii. Duvaklar falan kırmızı olurdu.
Yani onun ya da o kötü varlığın yapabileceklerine karşı bir tedbir. Ama zamanla bunun mahiyeti unutulmuş. Bugün farklı amaçla kullanılıyor. Ya ölümde de işte ölü evinde 2-3 gün boyunca yemek pişmiyor mesela, dışarıdan geliyor. Baktığımız zaman ta Bozkır döneminde bile insanlar yani biri hastalandığı zaman diyor ki işte oranın kamı, şamanı işte hasta normal insanlar aynı yerde bulunmasın, kötü ruhlar onu da hasta edebilir. Ya aslında bildiğimiz basit bir pratik bir şekilde deneye yarılarak bir ne derler ona, karantina uyguluyorlar.
Yani bir tür güvenlik ortamı, kalkan oluşturuyor.
Bir nevi bir karantina uyguluyorlar. Dolayısıyla burada işte ölümde de aslında bir karantina var. Belki yani ölen hastalıktan mı öldü şundan. Çünkü veba Anadolu'da da hani çok sık görülüyor yani.
Her zaman her yerde yaygındı o.
Tabii.
Yani modern tıp gelişene kadar veba insanların canını 1812'de falan var yani veba.
Tabii. Anadolu'da hocam Daun diye bir varlık geçiyor. İnsan öldüren.
Ne o?
Taun Vebaya böyle bir doğaüstü motif de kazandırmış Anadolu.
Ha, Dava.
Yani.
Onu da isimlendirmişiz yani.
Evet.
Evet, o da ilginç olmuş. Şeyi soracağım sana, biraz da görsellerimiz için de bakalım istiyorum. Bu minyatürler var ya, korku unsurları. İşte Mehmet Siyah Kalem'i biliyoruz.
Evet. Evet.
Ondan görselimiz var mı bilmiyorum ama varsa yönetmenim verir.
Şeyden var. Ben Nakkaş Osman'dan getirdim.
Ama işte onu soracağım. Başka minyatürlerimiz var mı? Yani Mehmet Siyah Kalem'in dışında
Hı hı. Mehmet Siyah Kalbi gerçekten meşhur ama bir de böyle Nakkaş Osman diye yazık. Ha, mesela bir tanesi bu çok garip. Bunların ben birkaç tane böyle otomat dev ya da gulyabani figürü buldum.
Sultanahmet Meydanı, Yılanlı Sütun.
Evet, bir şel. Evet.
Değil mi?
Yılanlı sütunlar arası.
Hı hı.
Ve sütunlar da şey yani büyük bir kısmı duruyor sapasağlam.
Tabii tabii, üçü de duruyor hatta sanki.
İki tane böyle figür var. Neden üstleri karalandığına dair bu resimleri Emre Taş bulmuştu. Sevgili Emre Taş.
Hı hı.
Bu tarihçi ama o da bir duvara da var.
Biliyorum, ben onun tez savunmasında vardım. Çok harika çalışmalar yapıyor, yapacak da.
Oo. Evet.
Emre, sevgili Emre, biz ilgiyle takip ediyoruz. Minyatürleri konuşturuyor. Umarım bir gün buraya gelir o da, ama tarihçiliğimiz açısından önemli bir kazanç Emre Türkiye'de.
Evet.
İleride de çok kıymetli çalışmalar yapacağına şüphem yok benim.
Kesinlikle. Ya bunu mesela onun sayesinde işte ulaştım. Paylaşmıştı. Üstlerinin neden kazandığını şöyle açıkladı. Ya dedi küçük şehzadeler falan görüp korkmasın diye. Ya da belki dedi uğursuz bir figür olarak görünerek kazındı dedi. Bu aslında bir otomat dev figürü. Ama <laughs> evet.
Belki de hayat bulacağını düşünüyor. Tabak motifini unutma. Az önce anlattın ya tabağı. Tabağın üzerindeki kız onlara gözükmedi mi?
Evet. <laughs> Evet, evet.
İşte baktığında belki de boyut değiştirip gözükecek o da.
Burada da ehirmenin taklidi böyle yılanlı bir figür. Burada da kanatlı üç başlı bir gulyabani otomatı. Bunlar otomat olduğunu düşünüyor. Yani içinde insan var ama çok büyük böyle kukladan şey nesneler hareket edebiliyor dedikleri düşünüyor.
O dev horoz ne anlam ifade ediyor?
Efendim?
Dev bir horoz var orada. Neredeyse insan kadar iri tasvir edilmiş.
Evet. Yani hayvan tasvirleri, kale kuşatması falan da canlandırıyorlar ya hocam.
Acaba yani o gulyabaniyi korkutan bir unsur olarak falan görülüyor muydu acaba horoz? Yani şu anki sadece sesli düşünüyorum.
Ya olabilir.
Öyle değil.
Çünkü gün doğumuyla hani güneşin doğuşuyla, hani horozun ötüşüyle kayboldu gibisinden bir şey gelebilir.
Tabii güneşin doğu karanlığı horoz şeyi şafağı simgeler ve bütün kötülükler karanlıkta olur biliyorsun.
Evet. Evet.
Yani ana hatlarıyla sabah ezanıyla birlikte bütün kötülükler defelirler, giderler ve insanlık aydınlığa kavuşur.
Evet.
Acaba horoz ondan kurtulma motifini içeriyor olabilir mi diye sadece sesli düşündüm yani.
Çünkü tam da karşısına konulmuş yani hakikaten. Belki bir canlandırma yapılıyordu orada.
Evet. Yani pek bir tesadüf gibi gelmedi yani bana <laughs> bunu okurken. Başka var mı? Bu kadar mı?
İki tane daha var. Yine Vehbi Surnamesi'nden.
Vehbi'nin surnamesi var, evet, bir tane.
Vehbi Surnamesi var. Bunlar İntizami Surnamesindendi. Bu ilk ikisi. Hah. Bu da Vehbi Surnamesi'nden iki dev figürü. Bu çok ilginç. Bizde Gulyabani, Evliya Çelebi'de de geçiyor tasvir. Çok büyük insan şeklinde tasvir ediliyor. Hüseyin Rahmi'nin Gulyabani romanından da bizim Süt Kardeşler filminde de biliyoruz biz onu yani.
Hı hı.
Demek ki Osmanlı halk literatüründe böyle geçiyorlar. Böyle iki bir dev Gulyabani figürü şeyde burada görüyoruz. Bir resim daha olacak. Orada da dev figürü var. Gene Gulyabani'ye benzetilen bir kukla diye. Vehbi Surnamesi de bu. Aşağıda hocam. Böyle kocaman bağdaş kurmuş ve topuz var kocaman elinde. Bu şekilde tasvir edilmiş.
Kavuk gibi değil mi? Topuz. Neredeyse kavuk büyüklüğünde, rengi kırmızı, etrafında sedire benzeyen ağaçlar var ya da serviye benzeyen ağaç motifleri var ve insanlar korkuyla onun ne yapacaklarını herhalde izliyorlar ama sanki en başında böyle bir takım gibi bir insan grubu da var en sağda, arka ikinci sıradaki.
Evet. Evet. Evet, bir müzik eşliğinde herhalde kuklanın geçişi.
Evet. Sanki bir tür meddah oyununu da hatırlatır gibi geldi bana.
Evet.
Meddahlar konusunda aslında konuştuk ama ilavelerim var mı? Yani Hacivat'la Karagöz üzerinden konuştuk. Başka meddah oyunlarında korku unsurları var mı?
Şöyle meddah hikayeleri değil ama mesela Osmanlı'da taş baskı dediğimiz matbu harflerle basılmış, Cumhuriyet döneminde de çeşitli döneminde basılmış halk hikayeleri var. Seyfi Zülyezen, Seyfülmülk, Şahmaran, hatta Zaloğlu Rüstem gibi belli hikayeler içinde, Şahname gibi eserler içinde geçen ayrıca müstakil olarak hikayeleri, maceraları anlatılan kişiler, hatta cenknameler. Yani Hazreti Hamza Cenknameleri, Hazreti Ali Cenknameleri, bunlar da bizim aslında o kahramanlık motifiyle ve o olağanüstü maceralarıyla bizim 2000'ler öncesindeki ilk çok satan aslında fantastik edebiyat metinleri.
Hı hı.
Çünkü Seyfülmülk hikayesi hele, Seyfi Zülyezen hikayesi bu. Muharrem Zeki Korgunal'ın topladığı, sadeleştirerek hani aktardığı o hikayelerde bunlar biliyorsunuz hocam sesli olarak okuluyor halk içinde.
Tabii tabii.
Şener Şen'in filmi var ya meşhur.
Şey gibi yani o Hazreti tabii Hayber cenkleri gibi, Muhammed Hanefi cenkleri gibi, Hazreti Ali'nin cenkleri, Ebu Müslim cenknameleri, bunlar bizim Anadolu kültürünü çok besliyor.
Züğürt Ağa'da oğlu Hayber Cengi'ni okur. Ebu Müslim Horasani Cenk. Evet. Evet.
Özellikle kırsal kesimdeki Alevi Bektaş kültürünün içerisinde muazzam bir etkisi var. Yaygın etkileri var bunların. Ben de Korgunal'ı ilk defa Mehmet Ali Dede vardı Malatya'da. Kulakları çınlasın. Onun evinde görmüştüm. O ısrarla istiyordu. Hatta ben bir kitabı aradık aradık bulamadık. Yani Korgunal'ın işte Ebu Müslim Cengini bul bana diyor.
Eba Müslim Horasan diye iki cilttir o. İki cilttir işte. Nasr-ı Sayyad Cengi diye falan bu iki cengin hikayesi iki kalın cilttir o ve hakikaten çok eski bir basım. Bende iki tane var.
Dedemden kalma.
İki tane.
Evet. Ya şey, iki ciltte var bende.
Heh, ben de iki tane deyince otomatik olarak bir refleks geliştirmişti.
Ya fazladan <laughs> yok.
Acaba birini paylaşmayı düşünür müsün? <laughs>
Dede yadigar olmasa hocam seve seve ama.
Yok. Dede Yadigar olsa da olmasa da tek nüshalara ne diyelim çökmek gibi bir niyetim yok tabii.
Evet.